Lolliboni Hello Kitty mega sürpriz oyuncaklar ve şekerlemeler serisi açıyoruz. Niloya, Mete ve Tospik'le birlikte. Hangisinden başlasak acaba? Hepsi birbirinden güzel görünüyor.
Ben şu kutudan başlamak istiyorum.
Hangi kutu bu mu?
Aa, evet evet çok şirin görünüyor.
Bakalım bu neymiş? Hello Kitty gift bag. Hmm, bir sürpriz kutu. Çok güzel görünüyor. Çok minnoş görünüyor. Hadi açalım.
Açalım açalım.
Aa, bir oyun var içinde.
Hmm, doğru doğru.
Kartlar var.
Evet. Bir şeker var.
Renkli şeker.
Ay bir de çok değişik bir oyun varmış.
Hello Kitty bu kartların üzerinde kılıktan kılığa girmiş. Çok şirin. Burada da değişik bir Hello Kitty oyunumuz var. Zar var ve değişik renklerde piyonlar var. Peki bu oyunun adını bilenler var mı? Cevapları bana yorumlarda yazarsanız çok sevinirim.
Hadi şimdi bu kartlara geçelim.
Acaba aynı resimler mi var?
Acaba çok merak ediyorum. Bu kartların ise bazıları farklı bakın.
Evet, farklı kartlar da varmış arasında. Sırada Hello Kitty sürpriz yumurtası var. Hemen açalım.
Buradan açılıyor. Yumurta elimden fırladı. Beyaz oyun hamuru çıktı. Bir tane de şeker çıktı.
Uzun çubuk şeker, renkleri de çok güzel.
Evet. Size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu renkler, bu renklerin adı ne yorumlarda bekliyorum cevaplarınızı yani. Bakın burada da Hello Kitty stickerları var. Burada da Hello Kitty'nin kendi figürü.
Evet, Eva figürü deniyor buna.
Aa, evet figürü doğru. Hemen yerleştirelim.
Çok şirin ya bu Hello Kitty.
Evet. Öyledir Hello Kitty'nin kendisi. Ve oyun hamuru kalıplarımız var burada da.
Evet, şöyle bir gösterelim.
Bu P harfi.
Bu G.
Evet, bu da J harfi. Sırada ne açsak acaba? Şu dev Hello Kitty sürpriz evini mi açsak?
Açalım açalım.
Çok güzel görünüyor. Pencereleri var. Penceresinin önünde çiçekler var. Bahçesi çok güzel. Salyangozu bile var. Hello Kitty'nin elinde şeker var. Hadi açalım bu güzel pembe evi. Kuşlar, böcekler, kelebekler.
Buradan açılıyor galiba.
Çok doğru.
Arkadaşlar bakın, Hello Kitty'nin evinde pencereler de var, yani içinde.
Evet, içeriden de pencereler varmış. Hemen oyuncaklara ve şekerlemelere geçelim. İki tane şeker çıktı. Biri büyük, biri küçük.
Biri küçük.
Biri büyük, biri küçük.
Biri küçük. Bakalım Hello Kitty figürlerimiz.
Evet, elinde çiçek var, çok şirin.
Aa doğru, birisinin ama. Ya da ikisinin mi? Yok, birisinin.
Onları bu standlara takacağız.
Evet ama birazdan.
İşte bu da Hello Kitty üç D puzzle.
İşte böyle figürlerimiz var.
Ayna. Bakın ev, elbise. Bunlar çanta olmalı.
Dolap dolap. Bunlar ama bu dolap.
İşte bunlara takacağız ve üç D puzzle oyunu oynayacağız.
Evet, birazcık daha olması gerek burada.
Hemen takalım.
Evet, onları takarken bunları da takalım.
Hello Kitty üç D puzzle'ımız hazır. Güzel bir ev, çantalar, kıyafetler, ayna ve Prenses Hello Kitty'ler çok tatlı oldu. Hello Kitty sürpriz evimizden başka neler çıkacak? Bakmaya devam ediyoruz.
İşte hepsini birden aldım sayılır.
En önde boyama kağıtları görüyorum. Hem de Hello Kitty'ler.
Evet.
Kaç tane varmış? bir, iki, üç, dört ve beş tane boyama sayfası var.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hello Kitty stickerları. Hello Kitty elbise giydirme oyunu. Çok güzel. Hello Kitty üç D puzzle ve Hello Kitty butiği yaptık. Şimdi başka bir sürprize geçelim. Hello Kitty sürpriz top.
Yani tenis.
Ayrıca kumbaralı.
Evet. Bakın pembe ve beyaz renklerinde.
Bakın bunda da sticker çıktı. Bakın bir futbol sahası da var.
Evet, futbol topunun içinden futbol. Aa, futbol değil, tenis sahası.
Tenis.
Evet, tenis sahası çıktı diyebiliriz.
Hı hı. Bunları.
üç D puzzle şeklinde hem de.
Aa, bakın bir tane çanta var.
Hı hı.
Tenis çantasına benziyor. Bakın. Bir tane daha bir şeyimiz var. O da tabii ki toplar.
Toplar.
Bir de sakızımız çıktı.
Hello Kitty çok iyi bir tenisçi. üç D puzzle'ımız da bu şekilde bitmiş oldu. Bakın, spor çantası, topları koyulan yer, toplar ve Hello Kitty elinde de tenis raketi var. Learn colors with candy and Johny Johny Yes Papa. Johny Johny Yes Papa. Eating sugar no Papa. Telling lines no Papa. Open your mouth ha ha ha. Yeşil, green. Kırmızı, red. Turuncu, orange. Sarı, yellow. Yeşil, green. Sarı, yellow. Şimdi atıştırmalıklara bakalım. Rengarenk Hello Kitty sosyete şekeri. Üzerinde de Hello Kitty'nin hareketli resmi var. Hello Kitty kalpler içinde. Şekerimiz de kırmızı, pembe ve beyaz renklerinde. Ayrıca Hello Kitty şırınga çikolata da var. Şırınga şeklinde.
Belki kahvaltılarda ekmeğimize sürüp yiyebiliriz.
Bu iyi fikir. Sırada bu güzel pembe çanta var. Hello Kitty'nin her şeyi de pembe. Çok güzel. Sürpriz bir çanta açacağız şimdi. Sihirli çanta adı Hello Kitty. Sihirli çanta.
Wow! Şimdi çok heyecanlandım. Hadi bir an önce açalım.
Açıldı açıldı sihirli çanta. Aa, ne kadar çok şey var.
Bakın, ilk önce Hello Kitty maskesinden başlayalım.
Ay çok tatlı.
Evet, çok da güzel. Bakın.
Bir Niloya'ya takalım. Niloya Hello Kitty oldu.
Niloya için birazcık büyük değil mi?
Evet, öyle oldu biraz.
Şimdi bu neymiş acaba?
Hemen söylüyorum. Bu Hello Kitty bilekliği.
Aa, Hello Kitty bilekliği.
Çocuk bileğine de çok yakıştı. Devam edelim, sihirli çantadan neler çıkacak? Evet, bu dev bir Hello Kitty posteri olmalı.
Evet.
Açıp da bakalım.
Acaba ne var? Wow! Çok güzel bir resim çıktı ortaya.
Evet.
Şimdi şu balondan devam edebiliriz.
Ne renk bu balon?
Masmavi bir balon.
Evet, çok güzel. Çocuklar balonlara bayılır.
Doğru, hatta doğum gününde. Şimdi boyamamıza geçelim. Aa bakın. Ne güzel bir boyama. Bakın kurabiyeler yapmış Hello Kitty.
Evet.
Hello Kitty aşçı.
Çok doğru.
Bakın Hello Kitty ne kadar havalı. Böyle donatların üstünde oturuyor. Sanki de uçuyor.
Çok haklısın gerçekten.
Bu ne? Böyle bir oyuncak.
Aa, o bir doktorculuk seti. Bu doktor gözlüğü ve bu da doktor ilaç koyma kutusu.
Hmm. Bakın pastel boyalarımız ve şekerimiz.
Evet, hangi renklerde peki boyalar?
Çocuklar cevap versin bize. Ben söylemem. <laughs>
Peki. Şeker de rengarenk çubuk şeker. İki tane sürpriz paketimiz kaldı. Şimdi şu sosyete şekerli olana bakalım. Hello Kitty kendisi Bonnie kutulu. Hadi açalım.
Bakın içinden bir tane bir lollipop çıktı.
Sosyete şekeri de deniyor.
Kırmızı, pembe ve beyaz renklerinde.
İki tane sosyete şekeri oldu. Ve Let's oyun hamurları.
Evet, hangi renkler? Onları da çocuklar cevap versin bari.
Her şeyi de onlara sormayalım bence.
Tamam, kırmızı ve mavi.
Evet, kırmızı ve mavi oyun hamurları.
Hello Kitty sürpriz paket var sırada arkadaşlar.
Hello Kitty bir poninin üzerinde. Çok mutlu.
Evet, bir kutudan çıkmış, kuyruğu gökyaşarlı.
Gökkuşağı var.
Yok yok kuyruğu değil ya, içinden göktaşağı çıkmış. Açmaya başlayalım.
Bir şato gördüm.
Vay. Bakın bir şekerimiz.
Evet.
Bir de böyle bir düdüklü oyuncağımız var bakın.
Turuncu dudak şeklinde düdük.
Bakın bir tane yeşil streç çarkı.
Stres şarkı, evet. Çok güzel döndürüyorsun. Ama ben çok heyecanlıyım. Başka neler çıkacak? Çok gizli çıkartıyorsun, göremiyorum.
Figürlerimiz var.
Evet.
Başka.
Tam da paketin üzerinde olduğu gibi Pony, Hello Kitty ve bir şato.
Evet. Öyle tabii.
Onları da diğerlerinin yanına yerleştirdik. Kocaman bir Hello Kitty dünyası oldu.
Aa, hiç farkında değildim buna. Bakın bir tane daha şeker çıktı. Burada da neler çıktı neler. Bakın bir boyamaya benziyor. Boyama verse ne vardır?
Kalemde olmalı.
Doğru. Çocuklar cevap versin istemiştim. Hadi neyse. Bakın. Aa, Hello Kitty galiba bir peri.
Olabilir.
Pony de uyuyor. Göktaşağı var. Böyle bir şey de varmış. Bakın bir şoto var. Fark ettiyseniz Hello Kitty bize kanatlarını gösteriyor. Ama tabii Pony'yi severken Pony'nin üstünde de yıldız işaretleri var. Bakın burada da stickerlarımız var. Bileklik şeklinde gibi. Sticker bilekliği diye bir şey olsaydı keşke. <laughs> Hem çıkartma olurdu hem de takabilirdik. Bakın iki tane maskemiz var artık. Bir tane de etkinlikler veya oyun da diyebiliriz. Bakın figürlerimizle galiba bu oynanabiliyor.
Çok güzel bir labirent oyunu.
Evet, labirent gibi bir şey işte.
Burası bir labirent.
Yedi farkı bul oyunu bu da. Başka bir tane daha var. Bu ne acaba? Bakın.
Toplama işlemleri var.
Hmm.
üç artı iki kaç eder? Cevapları yorumlarda bekliyorum.
Bakın burada da şekil boyum bulma oyunu var galiba. Yok yok. Puzzle buluyorsun bunda da.
Gölgeleri bulma oyunu ve bir labirent.
Evet.
Bu güzel etkinliklerle zamanımızı güzel geçirebiliriz.
Doğru. Annem haklı. Bu neymiş acaba?
Dev bir Hello Kitty posteri var. Çok şirin. Hello Kitty sürpriz atıştırmalıklar ve sürpriz oyuncaklar serisi açtık. En çok hangisini beğendiniz? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.